Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün 17 Aralık 2021 günlerden Cuma, yarın 18 Aralık 2021 günlerden Cumartesi olacak ve Adana yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Çalışmalarımızı tamamladık, safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi yaptıktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik. Evet, Adana'da yarın 9 koşuluk bir program var ve 2 altılı ganyan var arkadaşlar. Biz çalışmalarımızı daha çok ikinci altılı üzerinde gerçekleştirdik ve yoğunlaştırdık ve dördüncü koşuyla birlikte tahminlerimizi sizlere aktaracağız. Tahminlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve beğen butonuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Abonelikte herhangi bir ücret yok arkadaşlar. Sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz dedikten sonra yavaş yavaş tahminlerimize geçelim. Evet, dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlıyor dedik. İlk ayak satış 1-4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışı ile gerçekleştirilecek. Ve ikinci altılı ganyan tutarımız 25 lira 92 kuruş arkadaşlar. Bir adet banko önereceğiz sizlere ve dikkat diyeceğimiz sürprizlerimiz olacak. <clears throat> Evet, burada 5 numaralı Kenan An'la başlamak istiyorum. Kenan An Ferit Yardımcı idaresinde yarın pistte olacak. Önlerde gitmeyi seven bir safkan. Zaman zaman da tutmayı da becerebiliyor. Son yarışını Adana pistinde 1400 metre mesafede şartlı 4-1 yarışta yapmıştı. Can Katan ve Kılavuz Ağası gibi çok seri safkanların süratlendirdiği yarışta start almıştı ve 6.lıkta yer bulabildi. Yarın gruba baktığımızda önde kaçacak seri safkan göremiyorum. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere 5 numaralı Kenan An. Dikkat diyorum 5 numaralı Kenan An için ilk isim. 6 numaralı Buniya 1 ile devam ediyoruz. Yakup Bey temsilcisi Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkıyor. Yarışın sürprizini yapabilir 6 numaralı Buniya 1 arkadaşlar. Son yarışları çim pistte oldu. Her iki pistte de iyi koşabiliyor. Ne kadar son yarışları kötü dahi gözükse ideal rakipleri var yarın. Bu safkan fotoyu önde geçebilir. 6 numaralı Buniya 1'e ikinci şansı veriyoruz. 1 numaralı Büyük Kale ile devam ediyoruz. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak Büyük Kale son yarışları uzun mesafelerde oldu. Esasında safkan formda. Son yarışını şartlı 5-1 yarışta 2000'de Adana'da yapmış, 6. olmuştu. Yarın ideal mesafesinde koşacak safkan kesinlikle ihmale gelmez. 1 numaralı Büyük Kale'ye 3. şansı veriyoruz. Evet, sıralamamız ilk ayakta nasıl oluşmuş? 5, 6 ve 1 şeklinde. Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına. İkinci ayak şartlı 4-1 yarış 4 yukarı Arapların 1200 metre kum pist ve sürat yarışı olarak gerçekleştirilecek. Baktığımız zaman yarışın başında 2 numaralı Güven Ağa, 3 numaralı Sabır Bey, 4 numaralı Beşir Efe ve bunlara da Dirik Bey de katılabilir. Önde liderliği isteyecek isimler olacaklar ve hızlı gidecek bir yarış olacak. Mesafede kısa. Ben 1 numaralı Gazınç diyeceğim arkadaşlar. Yalaz temsilcisi Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkıyor Gazınç. Yarışı muhtemelen 3-4 takip edecektir bu safkan. Son yarışında 1300'de Adana'da start almış. Sonlarda liderlik mücadelesi verirken 4. tamamlamıştı. O yarışta biraz erken yürüdü bu safkan arkadaşlar. Hızlı gidecek olan yarış safkanın aynı zamanda lehine olacak. Ben sonlarda yapacağı ataklarla özellikle bariyer dibinden geleceğini düşünüyorum bu safkanın. Sizlere günün bankosu olarak 1 numaralı Gazınç'ı öneriyorum arkadaşlar. 1 numaralı Gazınç yarın bizim bankomuzdur. Geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. 3. ayak grup 3, 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışı. Evet, burada 1 numaralı Al Toprak diyeceğiz. Al Toprak Müslüm Çelik idaresinde pistte olacak. Son yarışını Adana kum pistinde 1500 metre mesafede kısa vade 9 bir yarışta yapmıştı. O gün Mert Gökalp Arslan idaresindeydi. Açıkçası son yarışı bu safkanın hiç inandırıcı gelmedi. Eksik binildiğini düşünüyorum. Bir önceki yarışında 1500'de kısa vade 6'da koşmuş Adana'da ve kazanırken 1.42.90 derece ile yapmıştı 1500'ünü ve rahat bir birincilik elde etmişti. Yarın usta jokeyi Müslüm Çelik idaresine kazanabilir. 1 numaralı Al Toprak'a ilk şansı veriyoruz. 2 numaralı Biliran'la devam ediyoruz. Bir turbo temsilcisi arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde yarın pistte olacak. Son yarışları Ankara ve İstanbul olmak üzere çim pistte oldu. Kaçak bir safkan Kabakum'da bir defa koştu. Ankara'da start almış ve 5. kalmıştı. Kumu biraz eksik gibi gözükse de önde liderliği alıp yarın yarışın sonuna kadar taşıyabilir Özcan Yıldırım idaresinde. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Burada önereceğimiz son isim Doğu'da yarış hayatına devam eden ve kumda etkili yarışlar sergileyen, sonlarda yaptığı çok etkili sprintlerle yarış kazanan 5 numaralı Demir Nihat oluyor arkadaşlar. Adana kumunda ilk defa koşacak ve bir sürprize imza atabilir 5 numaralı Demir Nihat. Muhtemelen AGF'nin 5. 6. gibi çıkabilir bu safkan. Bu safkandan bir tatlı sürpriz bekliyorum ben. Demir Nihat'a dikkat arkadaşlar. Yani sıralamamız 1, 2 ve 5 şeklinde oluşmuş oldu. Sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bu yarışta ne olacağı belli olmaz. Bizim en öncelikli safkanlarımız 1, 2 ve 5 şeklinde.
Evet, geçiyoruz Altılı Ganyan'ın 4. ayağına. 4. ayak şartlı 4 dişlere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum pist yarışı. Evet, burada 6 numaralı Giyotin'le başlayacağız. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkıyor. Giyotin bu safkan yarış hayatına Ankara'da kazanarak başlamıştı kum pistte. Adana'ya gelen safkan yine Müslüm Çelik idaresinde 1200'ü 1.14.90 yaparak güzel bir birincilik elde etmişti. Bu ikili yarın bir kez daha fotoyu önde geçebilir. 6 numaralı Giyotin'e ilk şansı veriyoruz. 3 numaralı Bel France'la devam ediyoruz. Bel France arkadaşlar Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında sizlere bu safkanı banko olarak önermiştik ve sonlarda içeride kalarak pusmuştu. Üçüncülükte yer bulmuştu. Sağdan yarın yine iddialı olabileceğini düşünüyorum. Dış kulvardan yapacağı ataklarla içeri girmeyecektir bu sefer Bel France, öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu safkana dikkat, ikinci şans verdiğimiz isim, takibimizde olan bir safkan. Burada arkadaşlar önereceğimiz son isim ilk yarışını Ankara Çim pistinde güzel kazanan ve Adana'ya getirilen Bushranger temsilcisi 5 numaralı El Şeyf olacak. Bu safkana da bir çarpı atarsanız umarım rahat bir yarış seyrederiz görüşündeyim. Sıralamamız nasıl oluşmuş burada? 6, 3 ve 5 şeklinde Altılı Ganyan'ın 4. ayındaki sıralamamız oldu. Geçiyoruz Altılı Ganyan'ın 5. ayına. Evet, 5. ayak Maiden. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Burada önereceğimiz ilk isim 4 numaralı İstemir olacak. İstemir Burhan Kılıç idaresinde pistte olacak. Son yarışını Adana kum pistinde 1300 metre mesafede yapmıştı. Yarışın sonlarına doğru mücadelesi de tatminkardı. 1.22.97 ile tamamladı yarışı. Yarın dişine göre rakipler karşısında kazanabilir. İlk şansı veriyoruz 4 numaralı İstemir'e. 5 numaralı Merdo ile devam ediyoruz. Hakem temsilcisi yarış hayatının ilk yarışını Adana'da 1400 metre mesafede kumda koşmuştu. Yarışın başında liderliği almış. Son 250'ye kadar önde gelmişti. Sağdan güzel bir beşincilik çıkaran bu isim yarın mesafenin 200 metre kısalacak olmasıyla beraber beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. 5 numaralı Merdo'ya ikinci şansı veriyoruz. Önereceğimiz son isim tatminkar yarış hazırlıkları olan ve ilk defa start alacak olan General Quarters temsilcisi 6 numaralı Onkel Paşa olacak arkadaşlar. Sıralamamız 4, 5 ve 6 şeklinde oluşmuş oldu Altılı Ganyan'ın 5. ayağı için. Evet, geçiyoruz Altılı Ganyan'ın 6.
Ve son ayağına, son ayak handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pist yarışı. Burada dikkat diyeceğimiz safkanlar olacak. Son ayak gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Önereceğimiz ilk isim 5 numaralı Son Toşur olacak. Son Toşur Burhan Kılıç idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Adana'da 2100 metre mesafede kum pistte koşmuştu. Sonlarda pistin en dışındaydı ve etkiliydi. Pisti ben çok gezdiğini düşünüyorum ve dışarılarda dolaşarak mesafe kaybettiğini düşünüyorum. Formda safkan yarın ataklarıyla kazanabilir. Burhan Kılınç bu safkanı tanıyor arkadaşlar. 5 numaralı Son Toşur'a ilk şansı veriyoruz. 12 numaralı Çıkmazoğlu ile devam ediyoruz. Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Adana kumunda 4 gün önce koşmuştu. Yarışı gerilerde tamamlamıştı. Açıkçası son yarışı bizlere hiç inandırıcı gelmedi. Hedef bu yarış olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz safkanların şartları oluyor. Kayıtları oluyor, deklareleri oluyor. Bunları tabi biz tam net anlamıyla bilemiyoruz ve bu yüzden de fikir yürütebiliyoruz. Ben bu safkanın son yarışının inandırıcı gelmediğini düşünüyorum. Adana'yı seven bir safkan Çıkmazoğlu. Dikkat diyorum, 12 numara Çıkmazoğlu'na ikinci şansı veriyoruz. 10 numaralı Sardur'la devam ediyoruz. Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında kum pistte 1300 metre mesafede koşmuştu Adana'da. Baktığımız zaman aralardan yaptığı ataklar da etkiliydi. Uzun mesafelerde de koşabilen bu safkan ne kadar kum eksik de gözükse de her an aradan çıkarak yarışı lehine çevirebilir. 10 numaralı Sardur'a 3. şansı veriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir isim daha var arkadaşlar. O isimse 1 numaralı Çakmak olacak. Levent Taptık idaresinde piste çıkıyor. Aprantisine ilk yarışını kazandırabilir bu safkan. 90 günlük bir arası var. Son 8-9 yarışını İstanbul sentetik pistinde ve çiminde koşmuştu. Totalleri sizi kesinlikle yanıltmasın. Adana'da çok etkili yarışları var. Arka arkaya birincilikler, ikincilikler elde etmiş bir safkan. Aprantisi hata yapmazsa etkili olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle kuponlarda bulunmalı 1 numaralı Çakmak. Evet, son ayaktaki sıralamamız 5, 12, 10 ve 1 şeklinde oluşmuş oldu. Arkadaşlar yayınlarımızı izleyen dostlarımızdan ricamız kanalımıza abone olmaları. Çünkü yayınımızı izleyenlerin %70'i baktığım zaman abone olmamışlar arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum ve videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.